Yaklaşık on üç milyon yıl önce yeryüzünün kaderini değiştiren bir çarpışma yaşandı. Hindistan levhası, Asya levhasıyla çarpıştı. Yeryüzü sarsıldı, dağlar yükseldi ve bu çarpışma insanlığın hayal gücünü aşacak bir diyarı ortaya çıkardı. Bugün bu topraklara Tibet diyoruz. Orta Asya'nın kalbinde Hindistan, Nepal, Bhutan ve Burma'nın arasında gizlenmiş bir dünya. İki buçuk milyon kilometre karelik devasa bir plato. Gökyüzüne uzanan zirveleriyle, sonsuz ovalarıyla hayalin ve gerçeğin birleştiği yer. Deniz seviyesinden dört bin dokuz yüz metre yükseklikte nefes almak bile zordur. İnsan göğsünde ince havayı hissederken sanki başka bir gezegene adım atmış gibi olur. Tibet bu yüzden dünyanın çatısı diye bilinir. Çünkü burada gök yere her zamankinden daha yakındır. Ama bu yükseklik yalnızca insan için değil, doğa için de büyük bir meydan okumadır. Yaban hayatı her gün yaşamla ölüm arasında ince bir çizgide yürür. Görkemli yaklardan dost canlısı pikalara kadar her tür hayatta kalmak için eşsiz bir uyum geliştirmiştir. beş binin üzerinde bitki türü, sekiz yüzü aşkın hayvan türü bu plato üzerinde hayat bulur. Her biri Tibet'in acımasız koşullarında varlığını sürdürmeyi öğrenmiştir. Ve her biri bu yüksek platoyu kendine yuva yapan sessiz kahramanlardır. Tibet'in doğuş hikayesi bize şunu gösterir. Bu topraklar yalnızca dağlardan ve ovalardan ibaret değildir. Onlar, gezegenin en büyük direncinin ve en kırılgan dengesinin sembolüdür. Ve biz bu masalın yalnızca tanıklarıyız. Tibet'in gökyüzü yalnızca bulutların değil, avcıların da sahnesidir. Burada hayat, kanatların gölgesinde yeniden yazılır. Gökyüzünde süzülen her silüet, yeryüzündeki yaşam için kaderin bir işaretidir. dört bin metrelik uçurumların üzerinde, görkemli Himalaya akbabaları kanat açar. üç metreyi bulan devasa kanat açıklıklarıyla gökyüzünü kaplarlar. Keskin gözleriyle kilometrelerce öteden en küçük hareketi fark ederler. Ama onlar avcı değil, sabırlı birer gözcüdür.
Bir yak ya da kızıl geyik yere düştüğünde bu gözcüler gökten inen ölüm gibi belirir. Çığlıkları rüzgarla birleşir, bozkırda yankılanır. Birkaç saat içinde dev bir beden yalnızca kemiklere dönüşür. Onların varlığı Tibet'in dengesini tamamlar. Burada hiçbir şey boşa gitmez. Ama gökyüzünün efendileri yalnız değildir. Kayaların gölgesinde sessiz bir hayalet dolaşır. Kar leoparı. Gri beyaz kürküyle taşların arasında görünmez olur. Bir gölge gibi süzülür, bir fısıltı gibi yaklaşır. Avını gördüğünde kaslarının her lifine sessizlik hakimdir. Sıçradığında on beş metreyi aşar. Ve o an geldiğinde hiçbir canlı ondan kaçamaz. Bu sessizlik Tibet'in en büyük korkusudur. Tibet'in uçsuz bucaksız çayırlarını geride bıraktığımızda bambaşka bir dünya açılır. Ormanların gölgesinde yaşamın ritmi değişir. Burada sessizlik daha derindir, nefesler daha yavaştır ama hikayeler daha gizemlidir. Bu gizemli dünyanın en tanıdık yüzlerinden biri pandadır. Siyah ve beyazın kusursuz kontrastıyla süslü kürkü, onu hemen ayırt etmemizi sağlar. Nazik görünümü insan kalbinde özel bir yer edinmiştir. Ama bu masum yüz aslında zorlu bir hayatın maskesidir. Panda gününün on dört saatini bambu arayarak geçirir. Çünkü bambu çok besleyici değildir ve doymak için günde kırk kilograma yakın tüketmesi gerekir. Kalın dişleri bambunun sert liflerini kolayca parçalar. Ormanın sessizliğinde bu ritmik çiğneme sesi yankılanır. Panda Tibet'in yalnızca bir sakini değil, aynı zamanda bir simgesidir. Çin mitolojisinde barışın ve dostluğun sembolü olarak anlatılır. Bugün bile onun yüzü, dünyanın dört bir yanında koruma çalışmalarının simgesi olmuştur. Ama orman yalnızca siyah ve beyaz değildir. Ateş kırmızısını da saklar. Kırmızı panda. Dallar arasında kıvrılmış, kuyruğunu atkı gibi boynuna dolamış bir gölge belirir. Rakun, benzeri görünümü onu sevimli kılar ama bu küçük beden çevikliği ve zekasıyla hayranlık uyandırır.
Kırmızı panda günün büyük kısmını uyuyarak geçirir. Gözlerini açtığında bambu, meyve, böcek ve küçük kuşlarla beslenir. Kırmızı panda, Tibet ormanlarının kırılgan ama dirençli ruhunu temsil eder. Tibet'in geniş bozkırlarına bakıldığında ilk görülen şey yak sürüleri ya da antiloplar olabilir. Ama gerçekte bu toprakların görünmez kahramanları çok daha küçüktür. Onlar olmadan bu ekosistem ayakta kalamazdı. Bu kahramanlardan biri Pika adlı küçük kemirgendir. Görünüşte tavşana benzeyen bu canlı, çayırların bahçıvanı gibidir. Bitkileri kesip yuvalarına taşır, kış için stok yapar. Onun titiz çalışması sayesinde çayırlar yenilenir, toprağın dengesi korunur. Pika, yalnızca ekosistemi değil, diğer hayvanların yaşamını da etkiler. Kış aylarında yiyecek bulmakta zorlanan birçok kuş ve tilki, onun yuvalarında saklanan yiyeceklerden faydalanır. Böylece küçücük bir beden, dev bir zincirin en önemli halkası haline gelir. Ama Pika her zaman tetikte olmak zorundadır. Çünkü gökyüzünden süzülen bir akbaba ya da sessizce yaklaşan bir tilki, onun için aniden biten bir hikaye demektir. Bu yüzden Pika sürekli uyanık, sürekli hazırdır. Onun keskin çığlığı bozkırda yankılanır ve tehlikenin işareti olur. Pika'nın yanında tarla fareleri de çayırların görünmez işçisidir. Yer altında açtıkları tünellerle toprağı havalandırırlar. Bu tüneller hem bitkilerin köklerine hayat verir hem de başka küçük canlılara barınak olur. Onların varlığı Tibet'in sert topraklarını yaşanabilir kılar. Çayırların küçük kahramanları yalnızca kemirgenler değildir. Tibet antiloplarının yavruları da bu sahnede önemli bir rol oynar. Henüz birkaç günlük olduklarında çayırların otları arasında gizlenirler. Anneleri yiyecek ararken bu yavrular sessizlik içinde hayatta kalmaya çalışır. Bu sessizlik onların en büyük silahıdır. Çünkü hareket ettikleri anda kurtlar ya da kartallar onları fark edebilir. Tibet'in bozkırlarında hayatta kalmak çoğu zaman görünmez olmakla mümkündür. Ve bu küçük bedenler bu oyunun ustalarıdır.
Pikalar, tarla fareleri, yavru antiloplar. Onlar görünüşte sıradan canlılardır. Ama Tibet'in ekosistemi onların emeği, sabrı ve sessizliği üzerine kuruludur. Bu küçük kahramanlar olmasaydı, Tibet'in büyükleri de var olamazdı. Tibet platosu yalnızca dağları ve çayırlarıyla değil, aynı zamanda buzullarıyla da bilinir. Bu topraklar dünyanın üçüncü büyük buz rezervini barındırır. Antarktika ve Arktik'ten sonra en çok buz burada saklanır. Bu yüzden Tibet, haklı olarak Asya'nın su kulesi diye anılır. Tibet'in buzulları yalnızca donmuş su kütleleri değildir. Onlar Sarı Nehir, Mekong ve Yangtze gibi dev nehirlerin kaynağıdır. Bu nehirler milyonlarca insana hayat verir. Tibet'te eriyen her damla binlerce kilometre ötede yaşamın devamını sağlar. Ama bu buzullar aynı zamanda zorlu bir yaşam alanıdır. Burada sıcaklıklar sıfırın altında yirmi dereceye kadar düşer. Rüzgar buzun üzerinden keskin bir bıçak gibi geçer. Yine de bazı canlılar bu sert koşullara meydan okur. Buzulların eteklerinde Himalaya dağ keçileri dolaşır. Keskin kayalıklarda ustalıkla tırmanır, en küçük çıkıntıda bile denge sağlarlar. Onların çevikliği, buzun hakim olduğu bu diyarda hayatta kalmalarının sırrıdır. Ve bu yetenek, onları avcıların gözünde zor ama değerli bir hedef yapar. Yüksek buzullarda yalnızca keçiler değil, yırtıcı kuşlar da hüküm sürer. Buzların efendileri, bu zorlu coğrafyanın gerçek koruyucularıdır. Onların sessizliği, Tibet'in kadim dengesinin yankısıdır. Ve biz, bu beyaz krallığın ne kadar kırılgan olduğunu hatırlamak zorundayız. Tibet'in ormanları yalnızca huzurun değil, aynı zamanda çatışmaların da sahnesidir. Burada her canlı kendi varlığını sürdürmek için mücadele eder. Ve bu mücadelenin en dikkat çekici karşılaşmalarından biri panda ile bozayı arasındadır. Tibet bozayısı bölgenin en güçlü memelilerinden biridir. Ağırlığı üç yüze yakın kiloya ulaşabilir. Kalın kürkü onu dondurucu soğuktan korur. Kış aylarında mağaralara çekilir. Bahar geldiğinde ise yeniden avlanmaya çıkar.
Panda ise görünüşte barışçıl ve sakin olsa da aynı coğrafyayı paylaşır. Onun dünyası bambu ormanlarıdır. Günde on dört saati neredeyse yalnızca yemek aramakla geçer. Ama ormanın kaynakları sınırlıdır ve bu iki büyük hayvan zaman zaman aynı sofrada buluşur. Bir vadideki bambu alanına aynı gün gelen bir pandayla boz ayının karşılaşması dramatik bir an yaratır. Panda sessizce dalları çiğnerken ayı karanlıktan çıkar. Göz göze geldiklerinde ormanda derin bir sessizlik oluşur. Çünkü bu karşılaşma kimin geri adım atacağına bağlıdır. Çoğu zaman panda geri çekilmeyi seçer. Çünkü bozayı daha saldırgandır ve gücünü göstermekten çekinmez. İki türün bu farklı karakteri Tibet ormanlarının dengesini oluşturur. Ve bu topraklarda yaşam işte bu hassas dengeler üzerinde sürer. Tibet'in yüksek dağlarının eteklerinde, görkemli yırtıcıların gölgesinde yaşayan küçük ama dikkate değer bir canlı vardır. Himalaya dağ sıçanı. Onun hikayesi bize büyüklüğün hayatta kalmak için her zaman şart olmadığını hatırlatır. Dağ sıçanı, deniz seviyesinden beş bin metreye varan yüksekliklerde yaşar. Yaklaşık yetmiş santimetrelik bedeniyle bu zorlu coğrafyada şaşırtıcı bir direnç gösterir. Küçük boyuna rağmen Tibet'in ekosisteminde büyük bir rol oynar. Onun en önemli silahı planlama yeteneğidir. İlkbahar gelir gelmez yiyecek aramaya başlar. Çiçekli bitkiler, taze otlar ve köklerle beslenir. Hedefi, kış gelmeden önce ağırlığını üç katına çıkarmaktır. Dağ sıçanları yalnızca yemek bulmakla kalmaz, aynı zamanda mühendis gibidir. Yer altına on metreye kadar inebilen tüneller kazar. Bu tüneller onları hem dondurucu soğuktan hem de yırtıcılardan korur. Aynı zamanda yuvalarında kış uykusuna çekildiklerinde güvenli bir sığınak sağlar. Kış boyunca sekiz aya kadar süren bu derin uyku, onların hayatta kalmasının anahtarıdır. Vücutları yavaşlar, kalp atışları düşer, enerjilerini korumak için tüm ritimleri değişir. Dışarıda ölümcül fırtınalar eserken, onlar yuvalarında derin bir sessizliğe gömülür.
Ama her zaman tehlike vardır. Dağ sıçanlarının alarm sistemleri olağanüstüdür. Bir tehlike yaklaştığında nöbetçi birey yüksek sesli bir çığlık atar. Bu çığlık tüm koloniyi hızla yer altına çeker. Onların bu işbirliği, dağ sıçanı toplumunun ne kadar düzenli olduğunu gösterir. Yavrular yalnızca anne tarafından değil, diğer yetişkinler tarafından da korunur. Bu paylaşım, türün geleceğini güvence altına alır. Küçük bedenler büyük bir dayanışmanın parçası haline gelir. Dağ sıçanları oyun oynamayı da sever. Birbirlerini kovalar, şakalaşır, oyun kavgaları yaparlar. Bu masum oyunlar bile onların toplumsal bağlarını güçlendirir. Ama gökyüzünden süzülen bir kartal ya da yaklaşan bir kurt bu oyunu bir anda ölümcül bir kovalamacaya dönüştürebilir. Gizemli dağların sessiz tanıkları olan bu küçük canlılar, Tibet'in dengesi için vazgeçilmezdir. Onlar olmasa toprak nefes almaz, çayırlar yeniden doğmazdı. Küçük olmalarına rağmen Tibet'in geleceğini taşıyan büyük bir miras bırakırlar. Tibet'in uçsuz bucaksız bozkırlarında görkemli bir göçebe sürüsü dolaşır. Onların adı Tibet Kızılgeyiği. Güçlü boynuzları ve asil duruşlarıyla bu toprakların en etkileyici otçullarından biridir. Görünümleri bile dağların ihtişamını yansıtır. Erkekler iki yüz kilonun üzerinde ağırlıkları ve bir metreyi aşan boynuzlarıyla göz kamaştırır. Dişilerse daha küçük ama daha çeviktir. Bu belirgin farklılık onların yaşam döngüsünün ayrılmaz bir parçasıdır. Çünkü çiftleşme zamanı geldiğinde bu farklılık çatışmanın fitilini ateşler. Üreme mevsimi başladığında bozkırın sessizliği bir anda yankılanan kükremelerle dolar. Erkek geyikler rakiplerine meydan okur. Boynuzlar birbirine çarpar, toprak titrer, gökyüzü bu çarpışmanın yankısıyla ürperir. Kazanan, dişilerin gözünde sürünün gerçek lideri olur.
Bu mücadeleler yalnızca güç için değildir. Aynı zamanda türün devamı için verilmiş bir sınavdır. Yalnızca en güçlü olanın soyunu devam ettirmesine izin verilir. Böylece doğa en dirençli bireyleri seçer. Geyiklerin yaşamı göçlerle şekillenir. Yaz aylarında yüksek platolara çıkar, serin otlaklarda beslenirler. Kış yaklaşınca daha alçak bölgelere göç eder, kar ve soğuktan korunurlar. Bu göç, Tibet'in mevsimsel ritmini takip eden bir yaşam dansıdır. Beslenmeleri basittir ama çeşitlidir. Otlar, yapraklar, tomurcuklar ve kabuklarla karınlarını doyururlar. Doğa onlara ne sunarsa onu kabul ederler. Çünkü Tibet'in acımasız koşullarında seçici olmak çoğu zaman ölüm demektir. Yavrular dişilerin koruması altında büyür. Bir dişi her yıl yalnızca bir yavru doğurur. İlk aylar boyunca yavru annenin sütüne bağımlıdır. Zamanla sürünün bir parçası olur ve göç yolculuklarını öğrenir. Tibet kızıl geyiği yalnızca görkemiyle değil, ekosistemdeki rolüyle de önemlidir. Onlar çayırları şekillendirir, bitki örtüsünün yeniden doğmasına katkı sağlar. Ayrıca kurtlardan leoparlara kadar birçok yırtıcının besin zincirindeki temel halkalardan biridir. Onların varlığı Tibet bozkırlarının dengesini korur. Bozkır'ın göçebeleri, Tibet'in vahşi ruhunun canlı bir yansımasıdır. Her kükremede, her göçte, her doğumda bu toprakların destanı yeniden yazılır. Tibet kızıl geyiği yalnızca bir hayvan değil, bozkırın atar damarıdır. Tibet bozkırlarının gerçek efendileri gökyüzüne değil, toprağa hükmeden devlerdir. Onların adı yak. Bir tona yaklaşan ağırlıkları ve yere kadar uzanan kalın kürkleriyle bu hayvanlar, Tibet'in yaşayan efsaneleridir. Onların adımlarında dağların yankısı gizlidir. Yak, dünyanın en zorlu iklimlerinde bile ayakta kalmayı başarmıştır. Deniz seviyesinden altı bin metre yükseklikte hava incelmiş, rüzgar keskinleşmiş olsa da onlar varlıklarını sürdürür. Kalın kürkleri ve yüksek vücut yağ oranı onları birer canlı ısıtıcıya dönüştürür. Bu nedenle yak, Tibet'in soğuk gecelerinde gerçek bir direniş sembolüdür.
Onların görkemi yalnızca büyüklüklerinden gelmez. Başlarını süsleyen kavisli boynuzlar bir taç gibi göğe uzanır. Bu boynuzlar savunma için olduğu kadar sürüdeki hiyerarşiyi belirlemek için de kullanılır. Yaklar her anlamda bozkırın krallarıdır. Beslenmeleri ise basittir ama hayatta kalışlarının sırrıdır. Çimenler, yosunlar, likenler ve çalılarla beslenirler. Zengin proteinli yiyecekler bulamasalar da sindirim sistemleri zayıf otlardan bile besin çıkarmayı başarır. Bu özellik onları Tibet'in gerçek ustaları yapar. Yaklar yalnız yaşamaz. Çoğu zaman on iki bireye kadar sürüler halinde dolaşır. Bu birliktelik onları hem yırtıcılara karşı korur hem de sert kış günlerinde sıcak tutar. Çünkü bozkırda yalnız kalmak çoğu zaman ölüm anlamına gelir. Ama yakların doğal düşmanı neredeyse yoktur. Kurtlar ya da kar leoparları bazen yavrulara saldırabilir. Fakat yetişkin bir yaka meydan okumak, yırtıcıların bile göze alamayacağı bir risktir. Bu yüzden onlar Tibet'in korkusuz devleridir. Yakların hikayesi yalnızca vahşi doğayla sınırlı değildir. Binlerce yıldır Tibet halkı onları evcilleştirmiştir. Yük taşımaktan süt, yün ve et sağlamaya kadar insanların yaşamında vazgeçilmez bir rol üstlenmişlerdir. Tibet'in köyleri yakların gücü olmadan ayakta kalamazdı. Ancak bu yakın ilişki vahşi yakların sayısını azaltmıştır. Bugün on bin civarında birey kalmıştır. Kaçak avcılık ve melezleşme onların geleceğini tehdit etmektedir. Yine de koruma çalışmaları sayesinde bu devlerin umudu hala vardır. Yak yalnızca bir hayvan değildir. O, Tibet'in ruhunu taşır. Dağların sessizliğinde yankılanan nefesi, bozkırın kalp atışıdır. Tibet'in devleri, dünyanın çatısında yaşayan gerçek efsanelerdir. Dağların göğe değdiği, rüzgarın binlerce yılın hikayesini taşıdığı topraklar. Burada her taş, her nehir, her canlı bir destanın parçasıdır. Ve biz o destanın yalnızca kısa bir anına tanıklık ettik.
Görkemli yaklar, gökyüzünde süzülen akbabalar, karların efendisi leoparlar, ormanın sessiz pandaları. Hepsi bu yüksek platoda, yaşam ve ölümün sınırında varlıklarını sürdürür. Her biri Tibet'in ruhunu taşır. Her biri bu toprakların kalbine kazınmıştır. Ama Tibet yalnızca hayvanların değil, aynı zamanda dünyanın geleceğinin de aynasıdır. Buzulların erimesi, çölleşmenin ilerlemesi ve iklim değişikliğinin gölgesi bu coğrafyanın kaderini belirler. Ve bu kader aslında hepimizin kaderidir. Bugün gördük ki küçücük bir pika bile ekosistemin dengesi için vazgeçilmezdir. Bir kırmızı panda, bir makak ya da bir geyik Tibet'in şarkısında eksik bir nota olamaz. Hepsi birlikte dünyanın çatısında hayatın ne kadar kırılgan ve aynı zamanda ne kadar güçlü olduğunu kanıtlar. Belki Tibet'e hiç gitmeyeceğiz. Ama rüzgarın taşıdığı bu hikayeler bize şunu hatırlatıyor. Dünyanın en uzak köşeleri bile birbirine görünmez bağlarla bağlıdır. Ve Tibet'in geleceği bizim seçimlerimizde saklıdır. Dünyanın çatısında yaptığımız bu yolculuk burada sona eriyor. Ama Tibet'in sesi kalplerimizde yankılanmaya devam edecek. Çünkü bu yalnızca bir coğrafya değil, insanlık için yaşayan bir mirastır. Ve o miras korunmaya değerdir.